D G N Mobil Pro kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün M I U I on üç güncellemesiyle birlikte uygulama kasasındaki bu şekilde widgetlar var. Bu widgetlar normalde ilk tanıtımlarda, e, Çin tabanlı, e, beta sürümlerinde böyle ana ekranlarda da yapılabildiğini görmüştük. Ama sonrasında bize gelen resmi ROM'larda, resmi güncellemelerde böyle bir, e, widget özelliği gelmedi. Yani bu uygulama kasasında kullandığımız bu şekilde çok güzel widgetlar var. Ben çok beğeniyorum bu arada M I U I on üçte gelen uygulama kasası widgetlarını. Bunları bu şekilde ana ekranda kullanabilir miyiz? Hani kullanabileceğiz zaten, onu göstereceğim ben size. Evet, videoma geçmeden önce intromuz gelsin. Evet arkadaşlar, videoma geçelim. Videoya geçmeden önce bir ricam daha var. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi, başta da bahsettiğim gibi M I U I on üç güncellemesiyle birlikte, e, uygulama kasası bence daha kullanışlı bir hale geldi. on iki sürümünde ben hiç beğenmiyordum. Hatta kullanmak bile istemiyordum. Çoğu kez kapatıyordum. Bununla birlikte on üç güncellemesiyle birlikte buradaki widgetlar falan çok kullanışlı hale geldi. Bu arada adım sayacı da ana ekranda kullanabileceksiniz yaptığımız güncellemeyle birlikte. Gördüğünüz gibi bu bunlar çok güzel bir görselleri var iPhone'daki gibi. Bunları ana ekranımızda nasıl kullanacağız ona bakalım arkadaşlar. Şimdi ben size iki adet link aşağıda paylaşacağım. Bu arada ben reklamla link paylaşmayı sevmiyorum. Direkt Google Drive hesabım üzerinden size paylaşacağım. Oradan indirebilirsiniz. Hiçbir şekilde yani reklamı geç et gibi şeylerle uğraşmaya gerek kalmayacak. Ben kendim sevmediğim şeyi yani izleyicilerime de yapmak istemiyorum genelde. Bu paylaşacağım iki adet dosya bu şekilde indireceksiniz. İndirdikten sonra öncelikle birincisi, ee, başlatıcının A P K'sı, yani sistem başlatıcısının, dilimde dolaştı kusura bakmayın. Sistem başlatıcının A P K'sını bu şekilde böyle güncelleyeceksiniz. İlk bunu yapacaksınız. Bu böyle güncellenecek. Zaten bir sıkıntısı olmuyor. Güvenlik uygulaması da tarıyor. İkincisi de uygulama kasasının A P K'sı. Bunu da güncelleyeceksiniz arkadaşlar. Bu arada, e, ben bunu M I U I on üç olan bir telefonda dönüyorum ama on iki nokta beşte de olabilir. Yani eğer cihazınız on iki nokta beş ise deneyebilirsiniz. Olmaması halinde, bunu beğenmemeniz halinde zaten ne yapılacağını ben yine size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim, boş bir ekran alalım. Zaten bu şekilde yaptığınızda araçlar diye bir kısım geliyor M I U I on üçte. Bunu açtığınızda bambaşka bir ekran çıkıyor karşınızda. Normal widgetların olduğu değil, farklı bir ekran geliyor karşınıza. Mesela saat widget'ı.
Ekle diyelim. Saat widget'ını ekleyebiliyorsunuz. Galeri widget'ı böyle ekleyebiliyorsunuz. Bunları bir ekleyelim bakalım şimdi. Buradan böyle aşağılara inebiliyorsunuz. Yine hava durumu widget'ı. Burada şarj seviyesi widget'ı var. Buradan böyle size tavsiye ettiği widget'ları yükleyebiliyorsunuz. Sonra bir de böyle uygulama kasası uygulamalarının widget'larına buradan bakabiliyorsunuz. Mesela notların bu şekilde widget'ını da ekleyebiliyorsunuz. Bu da bizi biraz bekletti. Bunu anlamadım, olmadı. Saati zaten eklemiştik. Hava durumunu ekledik. Uygulama kasası widget'ları varmış burada. Burada isterseniz e, uygulama kasasındaki o tavsiye edilen haberleri ekleyebilirsiniz. Güvenlik kısmında da pil var. Kullanılan RAM var. Çöp kutusu var. Bu mesela güzel oluyor. Bunu tercih ediyorum. Bunu da ekleyelim. Ha, mesela aklınıza şu gelmiş olabilir arkadaşlar. Şimdi biz bunları ekledik. E, standart widget'lar nerede? Açıyoruz. Burayı mesela. Standart klasik Android widget'larını bulamıyoruz değil mi arkadaşlar? Onu nasıl bulacağız? Standart Android widget'larını bulmak için birden fazla araçla uygulamalar dediğinizde, şurada Android araçlar dediğinizde gördüğünüz gibi klasik widget'larınıza buradan geçebiliyorsunuz. Şimdi biz yine konumuz olan kısma dönelim. Ben bir tane daha eklemek istiyordum orada. Buna da bakalım. Notlar kısmına takıldım. Niye oraya eklemedi? Kabul etmiyor burayı. Notların bu bunu kabul ediyor anladığım kadarıyla. Evet. Onu kabul etmedi. Tam böyle güncelleme olmadı mı bilmiyorum. Daha önceki denemelerimde oluyordu. Notları da böyle kutu gibi koyabiliyorduk. Bu arada yine bir uyarı yapayım. Uygulamalarınızı bu şekilde dörtlü kullanmanız gerekiyor. Daha güzel durması için. Yoksa şurada böyle bir boşluk bırakır. Beşli kullanırsınız. Güzel durmuyor. Ben tavsiye etmiyorum o şekilde. Bunları bu şekilde gelip şöyle aralara da koyabilirsiniz. Şu an orada uygulamalar dolu olduğu için koyamıyoruz ama orada aralara da koyduğunuzda çok güzel bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Şöyle. Böyle koyabilirsiniz. Aralara uygulamalarınız olur. Bir iOS gibi bir görsel oluşturabilirsiniz. Çok bence kullanışlı oluyor. Buna bastığınızda normal Xiaomi'nin kendi saat uygulamasının alarmlarına gidebiliyorsunuz. Buna bastığınızda burada istediğiniz e, altı adete kadar resmi ekliyorsunuz. O sonra sırayla bu altı adet resmi gösteriyor böyle galeri şeklinde. Burada da buna bastığınızda bu şekilde temizlik yapıyor. Kapatalım bunu. Adım sayacını zaten söylemiştik. Adım sayacının küçük olanı yok maalesef. Şöyle kare olan olsa daha güzel olurmuş. Bu arada notların kare olanı var. Normalde tekrar bakacağım ona. Ona takıldım biraz.
Notlar uygulamasının kare olanı çok daha kullanışlı oluyor. Maalesef olmuyor ama bir önceki denememde olmuştu. Yani genelde videoda bu tarz şeyler yaşayabiliyoruz bazen. Evet, gördüğünüz gibi burada uygulama kasasında gördüğünüz widgetları ana ekranınızda kullanabiliyorsunuz. Oldu ki telefonunuzda bir soruna sebep oldu ya da beğenmediniz, ben istemiyorum böyle, nasıl eskiye çevirebilirim derseniz ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Ayarlardan uygulamalar, uygulamaları yönet diyorsunuz. Buradan uygulama kasası birinci olarak güncellemeleri kaldır diyeceksiniz. Sonra başlatıcı yazarsınız bir de. Sistem başlatıcı. Güncellemeleri kaldır. Şimdi dönelim tekrar ana ekranımıza. Koyduğumuz widgetlar gördüğünüz gibi yerinde yok. Hatta şöyle de bakalım. Gördüğünüz gibi standart Android widgetları geliyor karşımıza. Artık o widget ekranı yok. Yani telefonunuzda bir sorun olması halinde bu şekilde eskiye çevirebilirsiniz. Uygulama kasası da bu şekilde sıfırlanıyor. Bu işlemi yaptığınızda tekrar kurulum yapmanız gerekiyor burada. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada hazır böyle dosya düzeniniz varsa, uygulamaları dosyaladıysanız, güzel bir ana ekran hazırladıysanız, maalesef o ana ekran da tamamen dağılıyor. Ben bunu yaşadım bu arada. E, dosya düzenini kullanmayı çok seviyorum ana ekranımı. Şu anda gördüğünüz gibi bütün uygulamalarım etrafa saçılmış durumda. Bu güncellemeleri kaldırdığınızda böyle bir sıkıntı da yaşanabiliyor. Yine bunu da hesaba katarak bu güncellemeyi yapın, bir sorun yaşamanız halinde, güncellemeleri silmeniz halinde bu şekilde uygulamalarınız dağılacak. Ama herhangi bir uygulama silinmesi, veri kaybı gibi şeyler olmuyor. Yani çok sorun oluşturabilecek bir durum değil bence. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk Çin tabanlı tan- tanıtılan beta sürümünde yer alan ana sayfadaki o widgetları böyle size vereceğim A P K ile telefonunuza ekleyip, ekleyip kullanabileceksiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.